Gördüm. Düşürdüm. Kürdistan YPG piçi vurdum.
Basın. Basın.
Piç yürü.
Oo. Geçen bundan çıkmıştık biz, hatırlıyor musunuz?
Yürü amına koyduğumu pici seni.
Evet. Ama daha adam var ha.
Var var.
Onları basmamız.
Ben iyice yanaştım lan.
Nerede la bu orospu çocuğu?
Ha ben onu öldürüyorum YPG'yi.
Vur vur.
Dur dur öldürme onu, fantazi yapacak yani.
Ha arkadan geliyor adam. Mami bomba atıyor. Mami dikkatli ol.
Ananı satayım ya.
Dedim.
Gel, gel bana.
Tamam temiz. Of.
Nerede şu Kürdistan?
Ben işte öldürdüm onu, öldürdüm.
Öldü o, öldü. Dur dur gerek yok dur.
Bir kişi daha vardı.
İzliyorlar mı? İzliyorlar mı?
Onu vurdum. Sonuncuyu da vurdum. Sıkıntı yok.
Nerede vurdun la o Kürdistan'ı?
Onu şurada bir yerde.
Onun yanında tecavüz ederim ona.
Nerede Enver?
Burada bir yerde olması lazım ama.
Burada lan, burada. Gelin.
Enver komp var bunda.
Ya oğlum vurduğumuz yeri bilmiyor musunuz lan?
Benim var. Bana şey lazım. Süründü kanki gittikten sonra.
Beyler komp isteyen var mı?
Bana şey lazım beyler. Boost sıfır ya. Yok mu hiç?
Var bende de Enver. Bombaları bir tanesini bana atsaydın ya.
Komp isteyen var mı? Komp.
Al. Yok kanki.
Komp alıyorum.
Attım.
Burada da lan bir sürü komp ne var burada da? 6x var burada.
Fazlaysa alayım.
6x var, komp var burada, kar var.
Evet, ikisi atarım. Alayım ben.
7.62 var mı ya?
Bunda var.
Ya boost'u istiyor mu Enver hala?
Gel ben atayım.
Oğlum kaç kişiydi bunlar lan?
Evet evet hiç yok.
Hiçbirinde çıkmadı mı?
İki kişiydi oğlum.
M24 var lan bunda.
Al. Bir tane attım Enver, gel abi burada.
Tamam sağ ol.
Bir tane de ben atayım.
Eyvallah.
Gizli oda anahtarı var bende.
Atın atın.
Hayata döndürme var.
Açık.
6x var orada içeride bak.
Gel.
Var var.
7.62.
Aa, dolu lan.
Al.
Amına kodumun CFC geçsin.
Yok yok, atma atma.
Amına bir sikeyim orada.
Ha varmış da hakikaten.
Enver kit atıyorum.
Onu siktik ya, rahat ol. Şunlara bakalım bizim beyler, bizim yerimiz iyi aslında ha.
Var var kitim var. Kitim var Emre.
Burada kalalım. Ne diyorsun? 12 kişi kalmış yine.
Yok kalmıyor.
Abi ben yine kimseye vuramadım ya.
Ben bu sefer iyi oynadım kanki.
Kaç kişi?
Ay.
6 oldu mu sende?
Ben bunu kaydederim. Unutturma Mami, sonunda kaydet de bana da.
He tamam kaydet.
Bana iki yardımlı verdi bana ya.
Enver bu yana çalıyor.
Yavşak yere yatmış.
Enver çalıyor.
Çalıyor mu?
Şaka.
İzlersin videoları atınca.
Badem şaka yapıyorum ya. Alınmıyorsun ya.
Biliyorum da izlersin.
Alınmıyorsun diye şaka yapıyorum. Yoksa alınanlar gibi
<laughs>
Abi.
bir daha yapmayacağım alınanlara.
Aha.
Bu kill sevdasına var ya siz.
Aha ne oluyor?
Yedi benden.
Nerede lan?
Drop atmış ya yavrum.
Önümüzde drop düşmüş. Gitti ama yedi hasar aldı.
Emre de hiç söylemiyor lo. Vay dangalak Emre.
Dayı adam alıp gitmesin de o arada konsantrasyonumu bozmak istemiyorum.
İşaret atın ki hemen şöyle gördünüz mü? Aha.
Boş işaretleri de kaldıralım beyler de.
Arkadan
Kafa karışıyor sonra.
Kafa ya.
Biri beni iyi vurdu.
o birine
Lan zaten bu yok anasını satayım, vurmayın ya.
Ha gördüm lan adamı. Beyler NV'de.
Ona ben iki sefer
Gördüm.
Ya çekil lan önümden.
yedirdim la.
Kim o benim önüme geçen ya?
Kim vurdu la beni? Mami.
Adam vurdu adam. Kim vuracak?
Sen vurdun lan beni.
Ben vurmadım ben. Ben vurdum demedim. Solda adam var bir tane. Sıkıştık kaldık buraya ya beyler. Alan geldi alan. Alana girin.
La sabit durma. Emre sabit durma. Tekçi var yavrucuğum.
Ya yok gitti de.
Alan geldi. Bunları getirmeyin. Ha gidiyorlar. Onları bastılar. Bastılar onları.
Seni düşürdüm amına orada.
Ananı sikeyim, kaçıncı alan lan bu, ölecek.
Biri de yukarıda.
Çıkın oğlum alandan.
Adamlar ne sisle buladı la orayı.
Beyler şurada adamlar var.
Alan var ya beni talan etti la.
Ananı avradını arkadan vuruldum lan. Beyler. Çabuk alırsanız kalkarım yoksa gittim.
Gördüm.
Geliyorum.
Helal lan kim o?
Çabuk. Kim geliyor
Ben
Turan vurdu.
bana?
vurdum, ben vurdum, ben vuruyorum, siz kaldırın Emre'yi, kaldırın.
Tamam devam et. Emre sen kaldır.
Beni göremediler.
Aynen.
Kaldırma kiti kimdeydi?
Ben de.
İyi. Tut kanki.
Turan vur lan şunu bir kaldı.
Vuruyorum.
Tut tut tut. Direkt tut, o kaldırıyor.
Helal lan. Güzel vurduk Turan hadi.
Kaçtım amına koyayım Enver.
Eyvallah kanki.
Alana sokmayacak bunlar bizi.
Nasıl sokmayacak? Tepedekileri bitirdiniz mi?
Yok yok.
Ne bitmesi.
Yo yo, beni düşüren değil de şu sistekileri.
Hadi.
Bombalayacağım orayı Turan. Bastım. At Turan.
Kafasını çıkartmıyorum. Sağdan at. Yedi benden. Çift basacak Mami.
Mami atla, beni bastılar Mami. Mami beni bastılar hadi.
Ah.
3 kişilermiş oğlum, yandan gel. Emre biri burada, benim burada Emre. Oradan çıkıyor.
Solunda solunda. Alana. Mami de kayada.
Tamam aldım onu.
Çok güzel. İki kişi kaldı. Sakin olun. Can boost. Can boost fullleyin. Çök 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 Mami çök. Adamlar nerede biliyor musun? Sağa dön Emre. Sağ. Heh, bak o tepedeler işte.
İyi lan uzakta kaldı ha.
İyi bastım bunları.
Yeleğim
Erkek.
Aa! Siz mi gittiniz? Emre boost'un nasıl buddy?
Evet oğlum.
bir.
Fulledin ama ya, biter bu, yeter.
Buddy bunları almamız lazım. Arkadaşlarımızı şey yapmayalım.
Beni bunlar vurdu zaten. Son kalanlar vurdu.
Ömer sen sağ açılmayacaktın kanka aslında orada.
Sanki ben onlar bitti diye oradan gideyim dedim.
Nerede gören var mı?
Yok şu an hiçbir bilgim yok.
Biz nasıl geçeceğiz Emre?
Harabelerin orayı alın, harabelerin.
Aynen. Ya da soldan Emre araziye çıkacağız. Emre soldan.
Çok, çok açıklarda gezmeyin de.
Niye sağlı gidiyorsunuz ki? Harabelerin orayı alsana Emre direkt.
Mami gel bana gel.
Geliyorum hadi. Mermim de yok ya.
Direkt o tepeye çıksana sağa.
Nereye gidiyorsun Emre, alan dışı? Harabenin orayı alsaydınız keşke hadi.
Doğru gidiyor. Yok altta kalmayalım ya. Üstte kalalım. Aynen Emre. Ha gördüm.
Ha gördü Emre.
Dur, sabit durunca yattı Emre, yattı.
Ben de gördüm. Dur Emre beni bekle.
Hadi lan.
Helal lan.
Helal. Bırak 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 bırak.
Bırak bırak onu bırak. Sağında öbürü de.
Mami ona gitmesin.
Yatıyor yatıyor yatıyor.
Mami sağda sağda.
Gitti gitti.
Sağda ha sağda.
Gitti gitti.
Yamaçta. Lan nereye gitti orada?
Gitti adam ya. Arkadaşını kaldırıyor. Nereye gidecek?
Basın amına.
Bence de bas.
Emre bomba yağdır yağdır, bomba yağdır hadi.
Yok ki anasını satayım ya.
Emre de var. Emre at at at.
Emre'de var. Sağa doğru Emre.
At Emre.
Sağa doğru Emre.
At Emre, ben arkalayacağım. At sen. At gitme Emre sen. At gitme.
Bak kaldırmış kaldırmış.
Kaldırsın kaldırsın.
At amına koyayım. Der mi la o bombayı?
Çok güzel.
Gitmez gitmez.
Birini aldım.
Çok güzel. Biraz daha arkada Emre.
Emre sen yanaş.
Biraz daha yaklaşman lazım. Yanaş yanaş.
Helal la.
Çok güzel.
Sen mi aldın?
Elinize sağlık.
Asist verdi lan Mami.
Alın size 2000 hadi.
Allah.
Hemen bunu ben kaydediyorum hadi.
İçim gitti be.
İki peş peşe üst üste hadi la devam.